Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Arkadaşlar, bugünkü dersimizde peygamberlerin sıfatlarından, özelliklerinden bahsedeceğiz. Peygamberlerin 5 tane sıfatı var. Bunları FITES kodlamasıyla F, I, T, E, S kodlamasıyla aklınızda tutabilirsiniz. F, fetanet, İ, ismet, T, tebliğ, E, emanet, S ise sıdk sıfatlarıdır. 5 tane sıfat. Şimdi buradan bakalım. Fites yani fetanet. Peygamberlerin akıllı ve zeki olmasına fetanet diyoruz. İkinci harfimiz neydi? İ. İsmet. Peygamberlerin günahsız olmasına, adı üzerinde ismet, masumiyet demek. Günahsız olmasına ismet sıfatı diyoruz. Bir diğeri T. Tebliğ. Peygamberlerin Allah'tan aldığı emirleri ve yasakları insanlara anlatmasına, ulaştırmasına tebliğ diyoruz. Bir diğeri E. Emanet. Peygamberlerin güvenilir olmasına emanet sıfatı diyoruz. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a gerek peygamberliğinden önce gerek sonra Muhammedül Emin yani güvenilir Muhammed diyorlardı. Bir diğer arkadaşlar sıdk. Sıdk doğruluk demek arkadaşlar. Doğru olmak. Bütün peygamberler doğruluk üzere olmuşlardır. Yine Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de bir ayetinde festakim kema ümirte, emrolunduğun gibi dost doğru ol. Hud suresinde geçen bu ayeti kerime Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Beni Hud suresindeki bu ayeti kerime ihtiyarlattı, yaşlandırdı buyurmuştur. Gerçekten Müslüman emrolunduğu gibi dosdoğru olmalı, olmaya gayret göstermelidir.